Muhtemelen kararlarınız ve düşünceleriniz üzerinde tam kontrole sahip olduğunuzu düşünüyorsunuz. Fakat bunlar ne sıklıkla başka bir şey tarafından yönlendiriliyor. Zihninizin derinliklerinde gerçekleştiğini bile fark etmediğiniz bir şey. İşte beyninizde var olan yirmi bir bilişsel zihin tuzağı, yanılgı, ön yargı ve diğer fenomenler. Tüm insan zihnine kazınmış garip şeyler. Tüm hayatınız boyunca veya yetişkinliğinizin sonlarına doğru günlük düşüncenizi etkileyen bu düşünce hatalarını ve zihinsel kısa yolları taşıdığınızın tamamen farkında olmadan yaşayabilirsiniz. Bunları kapatamaz veya beyninizden silemezsiniz. Fakat bunlar zihninizde ortaya çıktığında fark edebilen ve karar verme süreçleriniz üzerinde etki etme olasılıkları olan durumları bilebilen az sayıdaki kişiden biri olmak, daha düşünceli ve rasyonel bir düşünür olma yolunda atılan ilk adımlardan biridir. Bu iki bölümlük dizi esas olarak Nobel ödüllü psikolog Daniel Kahneman'ın çalışmalarından ve muhteşem kitabı Hızlı ve Yavaş Düşünmeden esinlenmiştir. Hayatta kalma yanlılığı İkinci Dünya Savaşı sırasında donanma araştırmacıları görevlerden dönen düşman ateşinin uçaklara verdiği hasar üzerine bir çalışma yürüttüler ve en fazla hasar gören bölgelere zırh eklenmesi gerektiği sonucuna vardılar. İlk bakışta bu en mantıklı hareket tarzı gibi görünüyordu. Uçakların en çok vurulduğu yerlere daha fazla zırh yerleştirmeliyiz. Ancak Abraham Wald adlı bir matematikçi, araştırmacıların yaptığı bir hatayı hemen fark etti. Sadece görevlerinden sağ kurtulan uçakların verilerini inceliyorlardı ve düşürülen bombardıman uçakları hiç dahil edilmemişti. Wald, ilk kararlarını değiştirip tam tersini yapmalarını önerdi. Hayatta kalan uçakların vurulmadığı bölgeleri zırhlandırmak. Çünkü bu bölgeler aslında hayatta kalamayan diğer bombardıman uçaklarına ölümcül hasar veren bölgelerdi. Hayatta kalma yanlılığı, bize sunulan verilerin, nüfusun yalnızca bir tür filtreleme sürecinden geçmiş bir alt kümesini temsil ettiği mantıksal bir hatadır. Daha basit bir ifadeyle, bir süreçten sağ çıkanlara odaklanma ve başarısız olanları gözden kaçırma eğilimindeyiz. İnsanlar bu çağda çok daha güçlü ve güzel binalar yaptılar gibi şeyler söyleyebilirler. Ancak bunun bu kadar uzun süre ayakta kalmayı başaran tek binalardan biri olduğunu ve o dönemdeki binaların yüzde doksan dokuzunun muhtemelen dayanıksız ve çirkin olduğunu, ancak artık bizim için tamamen görünmez olduğunu görmezden gelirler. İşte bir örnek daha. Yeni bir şehre taşınıyorsunuz. Bölgede birçok başarılı restoran görüyorsunuz ve tüm bu restoranlar başarılıysa sizin de aynısını yapabileceğiniz sonucuna varıyorsunuz. Sizin için görünmez olan şey, önceki yıllarda başarısız olan tüm restoranlardır. Sadece kazananlara odaklandığınızda, hayatta kalma ön yargısı, zorluğu küçümsemenize ve başarı şansınızı abartmanıza neden olur. Baktığınız her yerde başarılı aktörler ve aktrisler var.
Gerçekte başarılı olma şansınız sıfırın biraz üzerindedir. Ancak kimse tüm başarısızlıklarla ilgilenmez. Bu yüzden tüm başarısızlıkların mezarlığı sizin için büyük ölçüde görünmezdir. Toplum ve medya sadece kazananlara odaklanır. Başarısız olan aktörler diye Google'da aramayı deneyin. Ya da hayatta başarısızlığa uğrayan insanlar, üniversiteden mezun oldun ve işe yarar bir şey bulmakta pek şansın olmayacak. Her rock yıldızı için başarısızlık mezarlığında asla başaramamış binlerce insan var. Her yeni kurulan şirket için binlerce başarısız yeni kurulan şirket var. Herkes hayallerinin peşinden koşmalı. Ancak hayatta kalma önyargısının sizi kandırıp bu zorluğun göründüğünden daha kolay olduğunu düşünmenize izin vermeyin. Görünmez başarısızlıkların neden olduğu aşırı iyimser inançlarınıza dikkat edin. Sadece bir süreci atlatan kişiye veya bir şeye mi odaklanıyorsunuz? Bencil önyargıya göre başarısızlıklarımız dış güçlerden, başarılarımız ise içsel eylemlerimizin sonucudur. Sıkı çalışmanız sayesinde sınavdan A aldınız. Ancak öğretmenin adil davranmaması ve sizi sevmemesi nedeniyle sınavda başarısız oldunuz. C E O için o yıl şirkette olan tüm harika şeyler, onun parlak kararlarının doğrudan bir sonucuydu. Eğer şirket kötü bir yıl geçirirse, suçlanacak olanlar ekonomi, faiz oranları ve hükümet politikalarıdır. Çoğu insan için olumsuz bir sonuca karşı doğal tepki, bahaneler bulup başkalarını suçlamaktır. Bununla mücadele etmek için ilk adım ön yargının farkına varmaktır. Alçak gönüllülük göstermeye çalışın ve güçlü ve zayıf yönleriniz hakkında her zaman başkalarından fikrini sormaya ve geri bildirim almaya çalışın. Bencillik ön yargısı da şu faktörlerle yakından bağlantılıdır. bir. Temel atıf hatası. Başkalarının davranışlarını kişiliklerine veya temel karakterlerine göre yargılarız. Ancak kendi davranışlarımızı durumsal faktörlere bağlarız. Simon işe geç kalıyorsa, bunun nedeni tembel bir insan olması ve işini ciddiye almamasıdır. Eğer siz işe geç kalıyorsanız, bunun nedeni trafik ve hava koşullarıdır. Kendinizi aynı senaryoda dış etkenleri suçlayacağınız şekilde bir başkasını kişiliğine göre yargıladığınız durumlarda yakalamaya çalışın. Geriye dönük ön yargı, muhtemelen sürekli olarak bunun olacağını biliyordum. Bu hissenin düşeceğini biliyordum. Seçimi kaybedeceğini biliyordum. Jack ve Mary'nin ayrılacağını biliyordum diyen insanlarla karşılaşmışsınızdır. Olay meydana geldikten sonra her zaman uzmanlaşırlar. Bu, geriye dönük ön yargıdır. Diğer adıyla sana söylemiştim olgusudur.
Geçmiş olaylara baktığımızda her şey açık ve kaçınılmaz görünür. Kendinizi geçmiş bilgilerin üzerine yazmanıza neden olan bir virüse, yani geriye dönük ön yargıya sahip bir bilgisayar olarak hayal edin. Bu virüsün bir sonucu olarak önceki bilgi durumlarını yeniden oluşturamazsınız. Anılarımızın net olduğunu düşünürüz, ancak gerçekte geçmişi doğru bir şekilde hatırlamakta başarısız oluruz. Geriye dönüp bakma önyargısı, hafızayı çarpıtan bir etkendir. Olaydan önce gerçekten söylediklerinize veya inandıklarınıza dair anılar, geçmişteki fikir ve inançlarınızı gerçekte yaşananlarla daha uyumlu hale getirmek için çarpıtılır. İşte bir örnek. Seçimden önce gerçekten inandığınız şey budur. Gözlemlediğiniz sonuçlar beyninizde güncellenir. Virüs etkisini gösterir ve o anıya geri döndüğünüzde çarpıtılmış olur. Ve hafıza çarpıtması her zaman sizin lehinize çarpıtılır. Bu, insanların söylediklerini, geçmişteki fikirlerini yanlış hatırlamalarına ve bir şeyin buna neden olduğunu açıklamada aşırı özgüvenli olmalarına neden olur. O dönemde İkinci Dünya Savaşı'na yol açan olaylar muhtemelen bu duruma benziyordu. Ancak sonrasında, geriye dönüp bakıldığında insanlar her şeyi, insanların önceden görmesi gereken düzgün bir olay dizisine koydular. Geriye dönüp bakma önyargısı, karar vericiler, doktorlar, koçlar, C E O'lar ve mali danışmanlar için özellikle zararlıdır. Çünkü dışarıdan bakanlar kişiyi karar verme sürecinin sağlamlığına göre değil, sonucun iyi mi kötü mü olduğuna göre yargılarlar. Kötü bir sonuca yol açan iyi karar vermeyi suçlarız. Ama iyi bir sonuca yol açan kötü karar vermeyi överiz. Suçlamak bizim için kolaydır. Olan bitenin tüm gerçeklerini bildiğimizde geçmişi aşırı basitleştiririz. Oysa o zamanlar şüphe, belirsizlik veya karmaşıklık vardı. Endişelenmemel. Hata şimdi apaçık ortada ama bu sadece sonradan anlaşıldı. Önceden bilemezdin. Bunun olacağını biliyordum. Emin misin? Senin tamamen farklı bir şey söylediğini hatırlıyorum. İki, erişilebilirlik yanlılığı, Cape Town güvenli, orada yaşayan ve hiçbir zaman suçla ilgili bir sorunu olmayan birini tanıyorum. Sigara içmek o kadar da kötü değil. Amcam elli yıldır sigara içiyor ve hala hayatta. İnsanlar eğitimli olsalar bile istatistiksel olarak düşünme konusunda oldukça kötüdürler. Aklımıza en kolay gelen örnekleri kullanarak dünyanın bir resmini yaratırız. Bu elbette mantıksızdır ve gerçeklikle uyuşmaz. Bu tür ifadeleri bir şeyleri kanıtlamaya çalışmak için kullanırız ama aslında hiçbir şeyi kanıtlamazlar. Bu şekilde konuştuğumuzda ulaşılabilirlik ön yargısına yenik düşeriz. Haberlerdeki uçak kazalarını hatırlamak kolaydır. Güvenli uçuşları hatırlamak zordur. Erişilebilirlik ön yargısı bizi uçmaktan mantıksız bir korkuya sürükleyebilir. Geçen hafta haberlerdeki köpek balığı saldırısı hikayesini hatırlamak kolaydır. Okyanusta güvenli yüzmeleri hatırlamak zordur.
Erişilebilirlik ön yargısı, bir köpek balığı tarafından saldırıya uğramaktan mantıksız bir korku duymanıza yol açabilir. Bir şeyin gerçekleşme olasılığını hafızamızda en kolay bulunan bilgilerle tahmin ederiz. Ve işte bize en çok ulaşan bilgi, yakın zamanda gördüğümüz bir şey, haberlerde yer alan bir şey veya aşırı olan bir şey olabilir. İşte bir örnek, Avustralya'da bir köpek balığı tarafından saldırıya uğrama olasılığınız yaklaşık bir milyonda birdir. Ve bunun sizin algıladığınız risk olduğunu varsayalım. Avustralya'da daha önce hiç duymadığınız bir köpek balığı saldırısı haberi görüyorsunuz. Yaşadığınız eyalette bir köpek balığı saldırısı hikayesi duyuyorsunuz. Bir kuzeninizin arkadaşı, amcasının geçen hafta bir köpek balığı saldırısına uğradığını söylüyor. Ailenizden biri dün bir köpek balığı saldırısına uğradı. Mevcut bilgilere ne kadar yakın olursanız, riski o kadar yüksek algılarsınız. Gerçekler ve gerçeklik aynı kalır. Ancak en çok erişebildiğimiz bilgiler karar alma şeklimizi değiştirir. Erişilebilirlik önyargısıyla hayatımızı kafamızda yanlış bir risk haritasıyla sürdürüyoruz. Bir uçak kazası, araba kazası veya bir kaza olasılığını abartıyoruz. Terör saldırısı ve kanser veya diyabetten ölme ihtimalini küçümsüyoruz. üç. Erişilebilirlik çağlayanı. Şekerlemede bulunan bir jiletle ilgili yerel bir haber, yerel topluluktaki annelerin endişelenmesine, endişelenen annelerle ilgili bir habere, ulusal bir habere, ebeveynlerin panikleyip çocuklarının şekerlerini incelemesine ve sonunda ülke çapındaki şekercilere ev yapımı şeker ve keklerin verilmemesine yol açar. Bu bir erişilebilirlik çağlayanıdır. Nispeten küçük bir olayın medya haberlerinden başlayıp ana akım kamuoyunda paniğe veya büyük ölçekli bir hükümet müdahalesine kadar uzanan, kendi kendini sürdüren bir olaylar zinciri. İnsanlar bu inancı benimsemeye başlar. Doğru veya yaygın olduğu için değil, popüler olduğu için. Daha basit bir ifadeyle erişilebilirlik çağlayanı, küçük bir soruna karşı muazzam bir aşırı tepkidir. Küçük risklerle karşılaştığımızda onları ya tamamen görmezden geliriz ya da tamamen abartırız. Arada hiçbir şey yoktur. Bir ebeveyn, ergenlik çağındaki çocuğunun eve gelmesini beklerken bu hissi biliyor olabilir. Her şeyin her zamanki gibi yolunda olma ihtimalinin yüzde doksan dokuz olduğunu biliyorlar. Ancak aklınızda bir şeylerin ters gidebileceğine dair en ufak bir düşünce bile, felaket bir şey yaşandığına dair daha fazla düşünceye dönüşen, kendi kendini sürdüren bir düşünce zincirini tetikliyor ve bu da sonunda paniğe ve hemen iletişime geçip çocuklarının iyi olduğundan emin olma ihtiyacına yol açabiliyor. Haberleri izlerken bu tarafsız bir gazetecilik örneği mi yoksa sadece bir erişilebilirlik çağlayanı mı? Bu sadece bir erişilebilirlik çağlayanı olmayan bir olay. Medya tarafından şişiriliyor ve ekranlarımız doluyor, kamuoyu tepkisi oluşuyor.
dört Batık maliyet yanılgısı. Arkadaşınızla sinemaya gidiyorsunuz, yirmi beş dakika sonra ikiniz de filmin berbat olduğunu fark ediyorsunuz. Arkadaşınıza dönüp, bu berbat, hadi buradan çıkalım, diyorsunuz. Arkadaşınız, öyle ama bu biletlere çok para harcadık, şimdi öylece gidemeyiz, diye cevap veriyor. Bu batık maliyet yanılgısıdır. Kalsanız da gitseniz de parayı harcamış olursunuz. Başka bir örnek. Belki sürekli sadakatsiz olan bir kız arkadaşınız var ama siz onu affedip geri kabul ediyorsunuz. Kendinize, bu kadına çok fazla zaman, enerji ve sevgi yatırdım, şimdi ondan vazgeçemem gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Kendinizi, bu kadar yol kat ettim veya hisse fiyatı düşerken bu hisse senedine çok para harcadım, şimdi satamam gibi şeyler söylerken yakalarsanız, muhtemelen batık maliyet yanılgısıyla karşı karşıyasınızdır. Batık maliyet yanılgısı, özellikle yatırımcıların borsadaki karar alma süreçlerini etkileyebilir. Daha mantıklı olmak için hisse senedinin veya ilişkinin mevcut durumuna ve tahminine bakın ve geçmişteki para, zaman, enerji veya sevgi yatırımlarınıza çok fazla önem vermeyin. Çerçeveleme etkisi, hangi eti almak istersiniz? yüzde doksan dokuz yağsız mı yoksa yüzde bir yağlı mı? Çoğu kişi sorulduğunda aynı olmalarına rağmen A seçeneğini tercih eder. Peki ya şimdi? yüzde doksan sekiz yağsız mı yoksa yüzde bir yağlı mı? Çoğu kişi yine de A seçeneğini tercih eder. İşte çerçeveleme etkisi. Aynı bilgiden nasıl sunulduğuna bağlı olarak genellikle farklı sonuçlar çıkarırız. Farklı haber kuruluşlarının başlıklarını ve hikayelerini ve şirketlerin tekliflerini nasıl çerçevelediğine dikkat edin. Burada üç dolara küçük boy, yedi dolara büyük boy patlamış mısır var. Hangisini seçerdiniz? Bu durumda daha yüksek bir yüzde daha ucuz alternatife yöneliyor. Şimdi üçüncü bir seçenek sunmama izin verin. altı buçuk dolara orta boy. Çalışmalar bu üç seçenek sunulduğunda çok daha yüksek bir yüzde büyük boy patlamış mısırı seçiyor çünkü onu en değerli seçenek olarak görüyorlar. Küçük ve büyük boy fiyatları tamamen aynı ancak yem algınızı değiştiriyor ve daha pahalı seçeneğe doğru karar vermenizi etkiliyor. Economist dergisi okuyucularına bu iki seçeneği sunduğunda sonuçlardan oldukça hayal kırıklığına uğradılar. Çoğu daha ucuz seçeneği tercih etti. Üçüncü bir yem seçeneği sunduklarında ve satışlarını yüzde kırk üç oranında artırdıklarında teklif tamamen aynıydı. Ancak basılı ve web teklifi artık çok daha değerli görünüyordu. Faturalar gecikti. Tatlım, faturaları öder misin? Önemli olan ne söylediğin değil, nasıl söylediğin. Nakit mi yoksa kredi kartıyla mı ödeme yapmak istersiniz? Tabelada yüzde beş nakit indirimi gösterilseydi, insanlar kredi kartı kullanma kolaylığı uğruna bu indirimden mahrum kaldıkları için kendilerini o kadar da kötü hissetmezlerdi.
Tabelada yüzde beş kredi kartı ek ücreti gösterilseydi, insanlar bu ücreti ödemekten kaçınırlardı. Ancak yakından bakıldığında ikisi de tamamen aynı şey. Bu ameliyattan sağ çıkma olasılığınız yüzde doksan. Bu ameliyattan ölme olasılığınız ise yüzde on. Aynı sonuç. Farklı çerçeveler. Kullandığımız kelimeler, belirli kararlar alma konusundaki duygularımızı etkiler. beş. Kümelenme yanılsaması. Bulutlarda yüzler gördünüz mü hiç? Kızarmış ekmek üzerindeki İsa veya Mars'ın kaya oluşumlarındaki yüzler. İnsan beyni örüntüler ve kurallar arar. Kümelenme yanılsaması çoğunlukla zararsızdır. Ancak gerçek dünyada etkileri vardır. Grafiklerin teknik analizine güvenen yatırımcılar, verilerden her türlü örüntüyü ve tahmini çıkarma konusunda olağanüstü bir yeteneğe sahiptir. Genellikle örüntüleri sezer ve hiçbir zaman var olmayan riskli yatırımlar yaparlar. Bu X ve O dizisini incelemek için bir an ayırın. Dizi rastgele mi yoksa planlı mı? Tamamen rastgele olsalar da, insanlar sorulduğunda genellikle harf örüntüsünü açıklamak için her türlü yasayı veya kuralı ortaya koyarlar. Örüntü tanıma hassasiyetinizi aşmak için şüpheciliğinizi yeniden kazanmaya çalışın. Bir örüntü bulursanız, kendinize bunun saf şans eseri mi yoksa kümelenme yanılsamasına mı kapıldığımı sorun. Üstel büyüme bir kağıdı ikiye, sonra tekrar ikiye katlayıp bunu elli kez yapmaya devam ederseniz, elli katlamadan sonra ne kadar kalın olur? Birkaç santim kalınlığında olduğunu tahmin etseniz, biraz yanılıyorsunuz çünkü kağıt çok kalın olurdu. Dünyadan neredeyse güneşe ulaşabilirdi. Doğrusal büyüme bizim için sezgiseldir. Ancak üstel büyüme bizim için anlaşılmazdır. Peki neden böyle? Çünkü basitçe söylemek gerekirse daha önce buna gerek yoktu. Atalarımız çoğunlukla doğrusal deneyimlere sahipti. Bu varsayımsal ülkeyi büyümenin varsayımsal örnekleriyle kullanalım. Bu ülkenin enflasyon oranı yüzde beş. Dürüst olmak gerekirse sezgisel olarak bunun ne anlama geldiğine dair hiçbir fikrimiz yok. Bazıları sadece yüzde beş diyebilir. Bu o kadar da kötü değil. Bunun yerine size on dört yıl içinde paranızın bugünkü değerinin yarısı kadar olacağını söylesem, bunu fazla düşünmeden anlayabilirsiniz. Ve hatta endişelenmeniz için bir sebep bile verebilir. İnsan ırkının en büyük eksikliği, üstel fonksiyonu anlayamamamızdır. Al Bartlett, bileşik faizin gücü, evrendeki en güçlü kuvvettir, demiştir. Yine Albert Einstein üstel büyümenin gücünü göstermek için bu satranç tahtasının ilk karesine bir pirinç tanesi, ikinci kareye iki pirinç tanesi, üçüncü kareye dört pirinç tanesi ve benzeri koyarsak, her karedeki pirinç tanesi sayısını iki katına çıkarırız. Bu görevi tamamlamak için kaç tane pirinç tanesine ihtiyacımız var? Kısa vadede üstel büyüme o kadar etkileyici olmasa da, uzun vadede giderek daha hızlı gerçekleşen büyüme gerçekten şaşırtıcı ve hızla astronomik ve anlaşılmaz hale gelebiliyor.
Görevi tamamlamak için on sekiz kentilyon pirinç tanesine ihtiyacınız olacak. Bu, aklımızın ucundan bile geçmeyen bir sayı ve üstel büyümenin gücüne maruz kaldığında az miktarda bir şeyin ne kadar hızlı büyüyebileceğini gösteriyor. Herhangi bir işlemin iki katına çıkmasının ne kadar süreceğini yaklaşık olarak hesaplamak istiyorsanız veya daha sezgisel bir şekilde tanımlamanın bir yoluna ihtiyacınız varsa, yetmiş kuralını kullanın. yüzde on yatırım getirisi eşittir paranız yaklaşık yedi yıl içinde bunun iki katı değerinde olacak. yüzde sekiz enflasyon eşittir paranız yaklaşık sekiz virgül yedi yıl içinde bugünkünün yarısı değerinde olacak. Bir ülkenin nüfus artışı yüzde beş ise eşittir ülke yaklaşık on dört yıl içinde nüfusunu iki katına çıkaracak. Elbette bu büyüme oranlarının sabit kalması gerekir ve dünya belirsizlikler ve karmaşıklıklarla doludur. Ancak bunlar mevcut enflasyon oranı yüzde X demekten çok daha sezgiseldir. Üstel büyümeye dikkat edin. Üstel büyüme hakkındaki sezgilerinize asla güvenmeyin çünkü bizde yok. Mümkün olduğunda büyüme oranını bir zaman çerçevesi olan doğrusal bir şeye dönüştürmeye çalışın. Altı Barnum etkisi sizin için, izleyici olarak, sizi tanıdığımı şaşırtıcı bulabilirsiniz. Başkalarının sizi sevmesine ve hayranlık duymasına çok ihtiyacınız var. Zaman zaman doğru kararı verip vermediğiniz konusunda ciddi şüpheleriniz oluyor. Bağımsız bir düşünür olmakla övünüyorsunuz. Bazen dışa dönük, cana yakın ve sosyalken. Bazen de içe dönük, temkinli ve içine kapanıksınız. Kişiliğinizi doğru bir şekilde tanımlamaya yakın mıydım? Bertram Forer, bin dokuz yüz kırk sekizde insanlara astroloji dergilerinde bulunan genel ifadelerden oluşan aynı metinleri verdiği bir deney yaptı. Ardından her katılımcıya ifadeyi sadece onlar için bizzat kendisinin yazdığını söyledi. Katılımcıların yüzde seksen altısı metnin kişiliklerinin doğru bir tanımı olduğunu buldu. Bu belirsiz ve genel ifadeler geniş yelpazedeki insanlara da uygulanabilirdi. Bir dahaki sefere burcunuzu okurken veya hangi ruh hayvanı olduğunuza dair çevrimiçi bir test yaparken, "Aman Tanrım, bu tam da benim" dediğinizde, Barnum etkisi nedeniyle insanların burçlara, el falı ve medyumlara kolayca kandığını unutmayın.